Madara mı daha iyi, Meruem mi daha iyi? Pek sevgili Uchiha D. Mefto.
Öncelikle çok özür dilerim. Sayın Jinkei Bey konuşurken biraz güldüm çünkü kafamda da emin olamadım. Jinkei Bey'in kravatı mı daha komik yoksa savunacağı konu mu? Ondan dolayı biraz güldüm. Önce özür dilerim herkesten. Uchiha Madara'nın ellinci kuşak torunuyum. Bugün buraya onun en iyi villain olduğunu öğretmeye geldim. Kanıtlamak gibi bir ihtiyacımız yok çok şükür. Öğretmeye geldim.
Jinkei Bey, sizce Meruem neden Madara'dan daha iyidir?
Efendim e, bu konunun çok tartışmaya açık olduğunu düşünmüyorum. E, Meruem Madara'dan daha iyi değil. Meruem yeryüzündeki en iyi villain'dır. Madara Naruto evreninde e, arkadan bıçaklanmış, bir bok becerememiş. Bütün hayatı boyunca neredeyse e, kuytu köşede mağarada yaşamış bir herifin teki, yani bir şey çaba yok. Meruem ortaya çıktığı andan beri dimdik ayakta durmuş. E, karşısına kim çıkar çıksın hayvan gibi eziklemiş. Adeta kötülü adamlığını, villainlığını herkesin göz önüne sermiştir.